Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Ankara'dan seslenmeye devam ediyoruz. Boran Açar Emlak'ın konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Hasan Bey var. Bakalım bize ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Hasan Bey.
Merhaba efendim.
Öncelikle Boran Açar Emlak'ı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermektesiniz?
Boran Açar Emlak e, yaklaşık altı yıldan beri bu sektörün içinde e, halkımıza hizmet vermektedir. Hem alımlarda hem satımlarda e, müşteri memnuniyeti ön planda, hiçbir zaman aldatmaya yönelik e, bir durum olmadan e, huzurla e, insanlarımız özellikle bizi tercih etmekte ve bu tercihinin sonucunda da hakikaten memnun olarak gitmektedir. Her giden vatandaşımız da tekrar bir tane müşteri getirerek memnuniyetini bizlere iletmektedir.
Evet, Boran Açar Emlak tüm Türkiye'de hizmet veren bir sektörde şu anda. Neler yaptığınızı bahseder misiniz bize?
Efendim biz e, Boran Açar Emlak olarak önceki tabii ki e, bizim e, açmış olduğumuz emlak amacı da insanları memnun etmek. Arsa alımlarında olsun, tarla alımlarında olsun, efendim daire alımlar, alımlarında olsun. E, bu alımları en güzel şekliyle zamanında ve aynı değer üzerinden almak, insanlara da tabii ki farklılık göstermek amacıyla değil de sadece onlara da aynı değer üzerinden satarak memnun etmek istiyoruz ve bunların memnuniyeti de bizi daha fazla heyecanlandırıyor ve bu işe daha fazla efendime söyleyeyim gönül veriyoruz diyebiliriz.
Hı hı. Evet, aynı zamanda yap sat usulü de çalışılıyor.
Tabii ki yapsat usulü de çalışmaktayız.
Evet, nerelerde peki ulaşabiliyoruz biz sizin evlerinize?
Efendim e, Ankara'nın her tarafında hemen hemen e, bu işe devam etmekteyiz. İçerisinde tabii ki arkadaşlarımız da var. E, bu işe gönül vermiş arkadaşlarımız da var. Bunlar da zaman zaman birlikte çalışıyoruz. Ve onların da memnun olduğunu görüyoruz. E, ve bunun haricinde e, sadece Ankara'da değil, Türkiye genelinde de, hatta yurt dışında bile e, bizim müşterilerimiz var. Onların bile efendim gelip buradan arsa alması, e, gayrimenkul alması bizi memnun etmektedir.
Evet, peki ben hemen ileri yönelik hedefleri ve projelere yönelmek istiyorum. Hasan Bey, e, projeler nelerdir?
Efendim ileriye yönelik e, olarak tabii ki bizim de e, bütün bu sektörde olan insanların efendime söyleyeyim yöneldiği gibi bizim de tabii ki düşüncelerimiz ve projelerimiz var. Öncelikle e, İleriye yönelik dürüst çalışmak. Yani bizim şiarımız e, dürüstlüğü ön planda tutarak insanların memnuniyetini görmek ve insanları aldatmamak. E, biliyorsunuz emlak sektöründe genelde e, bu işle uğraşan vatandaşlarımız pek memnun olmamaktadır. İşte e, müşteriye düzgün bilgi verilmemekte, efendim e, müşteriden bazı hususları saklanılmakta. Mesela daireyle olan, arsayla olan bazı hususlar saklanılmakta. Ve bunları tamamen e, objektif olarak insanlara sunabilmek bizi memnun etmekte.
Evet. Peki Hasan Bey, bu herkesin emlakçılık sektörüne yönelmesine nasıl bakıyorsunuz?
Dürüstlük diyelim. Yani insanlar dürüst olduktan sonra tercih sebebi daha fazla oluyor.
Hı hı.
Ee, insanlar e, aldanmadığını anlıyor. Efendim güzel hizmet, efendim e, çalışanlarıyla olsun. E, gelindiği zaman onlara davranış kurallarıyla olsun. Tabii ki insanlar aldanmadığını anlayınca tercih sebebi daha fazla oluyor.
Ve bu yüzden de zaten Boran Açar diyorlar.
Tabii ki, tabii ki efendim.
Peki az önce de sorduğum gibi biliyorsunuz ki artık herkes emlakçılık sektörüne yönelmeye başladı.
Evet.
E, dükkanı bile olmayanlar e, bunu artık ayakçılık diyoruz biz biraz da.
Evet, evet.
Peki siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Maalesef efendim ben e, iki tane üniversite mezunuyum. Birisi İktisadi Bilimler Akademisi mezunuyum.
Hı hı.
Aynı zamanda İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Şimdi e, memleketten diyelim ki işte köyden çıkan Ahmet Ağa buraya geliyor. Herhangi bir işi yok. Ne yapacak? Yapacağı herhangi gidip de efendim market açacak değil. Veya pazarda sebzecilik yapacak değil. Diyor ki ya hafif iş. Ne yapalım? İşte tabelalara bakalım. Satılık olan yerlere bakalım. Burada ticaret yapalım. Şimdi e, ticaret öyle basit bir şey değil. Yani e, haklı olarak insanlarımız e, kültürlü olması lazım. Bu işe gönül vermesi lazım. Bu işin e, detaylarına inmesi lazım. Yüzeysel değil. Bundan dolayı da e, doğacak çok şeyler var. E, mesela mahkemelik oluyor insanlarımız. Efendim hakları gasp ediliyor, paraları ellerinden gidiliyor. Bundan dolayı da her insan bu sektörde maalesef çok. Gittikçe de çoğalıyor. Bilgisiz yapılıyor, bilgisiz, tecrübesiz yapılıyor. Bundan dolayı da insanlar emlakçı deyince maalesef çekiniliyor.
Ne yazık ki.
Bu işi bilerek yapmak daha doğrusu ve insanların memnuniyetini anlamak insanları mutlu ediyor tabii ki.
Kesinlikle. Ben biraz daha e, Bora Açar'ın yapmış olduğu işlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü sektörde lider bir firma halindesiniz şu anda.
Evet.
Bize projelerinizden, bu zamana kadar yapmış olduğunuz dairelerden ve sunduğunuz konforlardan bahseder misiniz biraz?
Efendim dairelerimiz genellikle üç artı bir olmakta. Efendim e, yüksek katlı binalar arkadaşlarla birlikte çalışmalarımız var inşallah ileriye yönelik. E, bunun içerisinde A'dan Z'ye her şey var. Mesela E, eskiye göre, yani bu yıl ve bu yıldan öncekileri diyelim, e, mutfaklarda genelde e, ıslak zeminleri e, fayans yapılırdı. Şimdi ıslak zeminleri maalesef e, yeni sistemimizde e, biz laminat parke olarak değiştirdik. Yani eve girdiğiniz zaman ayağınıza e, yalın ayakta gezseniz herhangi bir şey olmayacak şekilde, düzenli bir şekilde e, bir dairede bulunması gereken neyse hepsini e, müşterilerimize sunmaktayız.
Evet.
İnşallah bu da devam edecek.
Biz de sizleri gerçekten tebrik ediyoruz bu çalışmalarınızdan dolayı Hasan Bey ve buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum efendim. Efendim, e, vatandaşlarımız ev alırken öncelikle nelere dikkat edilmesi gerektiğini gayet iyi bilmeli ve e, öncü firma olarak da bunları anlatılmalı.
Kesinlikle.
Yani bilgisiz bir şekilde daire almalarına müsaade etmemeli. E, dairenin iyilikleri de vardır, kötülükleri de vardır. E, özellikle iyiliklerini anlatarak insanların yanılmadığını ortaya koymalı ve insanlara bu şekilde hizmet vermeleri.
Evet.
En güzel bir, e, bir duygudur efendim.
Tekrar teşekkür ediyorum sizlere Hasan Bey.
Ben teşekkür ederim efendim.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim efendim geldiğiniz için.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Boran Açar Emlak'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.